Hayat bir dizi seçimden ibarettir. Her gün yolumuzu şekillendiren kararlar alırız. İslam'da bu seçimler çok daha büyük bir ağırlık taşır. Sadece şu anki gerçekliğimizi değil, aynı zamanda sonsuzluktaki yerimizi de belirler. İslam'ın kutsal kitabı olan Kur'an, bizi doğruluğa yönlendirir. Cennetin, yani sonsuzluk bahçesinin yolunu aydınlatır. Aynı zamanda bizi cehennemin, yani alev alev yanan ateşin dehşetinden de uyarır. Bu hayattaki eylemlerimiz, sonsuz yaşamımızı nerede geçireceğimizi belirleyecektir. Gelin, İslam'da cennet ve cehennemin derin kavramlarını keşfedelim. Hayal edin ki, tarifsiz güzellik ve mutluluğa sahip bir hayat. İşte bu, inananlara ve iyi işler yapanlara vaat edilen cennettir. Şimdi de hayal edilemez acı ve umutsuzluğun hüküm sürdüğü bir yer düşünün. İşte bu Allah'ın rehberliğini reddetmenin sonucu olan cehennemdir. Kur'an her iki alemin de canlı tasvirlerini sunar. Ayetleri hem bir uyarı hem de bir davet niteliğindedir. Doğruluk yolundan sapanlar için bir uyarı. Allah'ın huzurunda sonsuz barış ve mutluluk arayanlar için bir davet. Hayal edin ki, tarifsiz güzellikte bir bahçeye adım atıyorsunuz. Yemyeşil bitki örtüsü göz alabildiğine uzanıyor. Kristal berraklığında nehirler, parıldayan suları ile bu manzarayı süslüyor. İşte burası inananlara ve doğru işler yapanlara vaat edilen sonsuz mutluluk diyarı, İslami cennettir. Kur'an, cenneti her arzunun karşılandığı, barış ve huzurun hüküm sürdüğü bir yer olarak tanımlar. Cennete girenler tüm acı, keder ve korkudan arınmış olurlar. Altın ve değerli taşlarla süslü muhteşem köşklerde yaşarlar. Cennetin gerçek güzelliği sadece fiziksel zevklerinde değil, aynı zamanda sunduğu manevi tatminde yatar. Cennette inananlar, iman ile ölmüş sevdikleriyle yeniden bir araya gelecekler. Peygamberlerle, şehitlerle ve salih insanlarla birlikte yaşayacaklar. En büyük lütuf ise her şeyin üstünde bir mükafat olan Allah'ı görmek olacaktır. İnananların ruhlarının susuzluğunu giderecek olan şey, tüm barış ve neşenin kaynağı olan Allah'a bu yakınlıktır. İşte bu, Kur'an'da tasvir edildiği gibi cennetin hariplerine bir bakıştır. Cennetin dinginliğine tezat olarak, İslam'da cehennem kavramı yer alır. Kur'an'da Allah'ın mesajını reddedenlerin eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşeceği, hayal edilemez acılarla dolu, alev alev yanan bir ateş yeri olarak tanımlanır.
Kur'an, cehennemde bekleyen azabı canlı bir şekilde tasvir eder. Ateş, derilerini kavuracak ve içlerini yakan kaynar su içmeye zorlanacaklar. Hava yoğun bir dumanla kaplı olacak ve nefes almayı zorlaştıracaktır. Cehennem sakinleri, seçimlerinin sonsuz sonuçlarını fark ederek pişmanlık ve umutsuzlukla dolacaklar. Merhamet için yapacakları yalvarışlar cevapsız kalacak ve acıları hiç bitmeyecek. Bu hepimiz için güçlü bir hatırlatma görevi görür. Kur'an, cehennemin sadece fiziksel bir ceza yeri değil, aynı zamanda manevi bir ıstırap yeri olduğunu vurgular. Oradaki insanlar, Allah'ın merhametinden ve sevgisinden mahrum kalmanın acısıyla yanıp tutuşacaklar. Kalpleri, farklı bir yol seçebileceklerini bilmenin verdiği pişmanlıkla dolacak. Kur'an'daki cehennem tasvirleri, bu hayattaki seçimlerimizin ağırlığının ciddi bir hatırlatıcısıdır. Verdiğimiz her karar, attığımız her adım bizi ya cennete ya da cehenneme yaklaştırır. Seçim bize aittir. Allah'ın rehberliğini izlemeyi ve doğruluk için çabalamayı seçebilir, onun sonsuz cennetinde bir yer kazanabiliriz. Ya da onun mesajını görmezden gelmeyi seçebilir ve eylemlerimizin sonuçlarıyla ateş uçurumunda yüzleşebiliriz. Karar bizim. Hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa götüren bir hayat yaşamak, doğruluğa bağlılık gerektirir. Doğruluk, insanın iç huzurunu bulmasına ve çevresine olumlu bir etki yapmasına yardımcı olur. İslam bu yolculuk için inanç, iyi davranışlar ve ahlaki karakterin önemini vurgulayarak ayrıntılı bir yol haritası sunar. Bu yol haritası, bireyin hem kendisiyle hem de toplumla barış içinde yaşamasını sağlar. Doğruluğun özü, samimi inanç ve iyi işlerin yerine getirilmesinde yatar. İyi işler, sadece bireyin değil, toplumun da refahını artırır. Bir Müslüman, inançla dolu bir kalp ve nezaket ve adalet eylemleriyle örneklenen bir hayat geliştirmek için çabalamalıdır. Bu, başkalarına yardım etmeyi ve topluma katkıda bulunmayı içerir. Bu, hayırsever olmayı, doğruyu savunmayı, güvenilirliği korumayı ve sabrı uygulamayı içerir. Sabır, zorluklar karşısında metanetli olmayı ve her durumda doğru olanı yapmayı gerektirir. Düzenli namaz kılmak, Ramazan'da oruç tutmak ve zekat vermek, doğru bir karakteri geliştiren temel uygulamalardır. Bu ibadetler, bireyin manevi gelişimini destekler ve Allah'a olan bağlılığını güçlendirir. Bu ilkelere uyarak, Allah'ı memnun eden ve her anlamda tatmin edici bir hayat yaşanabilir. Bu, hem bireysel hem de toplumsal huzuru sağlar.
Doğru yaşamak, bizi sadece cennetin sonsuz mutluluğuna hazırlamakla kalmaz, aynı zamanda bu dünyada da huzur ve memnuniyet getirir. Doğru bir yaşam, insanın içsel huzurunu bulmasına ve çevresine olumlu bir etki yapmasına yardımcı olur. Kur'an'ın rehberliği, eylemlerimizin doğruluk yoluna uygun olmasını sağlayarak hayatın zorluklarında bize yol gösterir. Kur'an, her durumda doğru olanı yapmamız için bize ilham verir ve manevi rehberlik sunar. Sabır ve şükür, İslam'ın mutlu ve anlamlı bir yaşam için vurguladığı iki temel erdemdir. Bu erdemler hayatın her alanında bize rehberlik eder ve bizi daha iyi bir insan yapar. Kur'an, müminleri zorluklar karşısında sabırlı olmaya ve Allah'ın nimetlerine şükretmeye tekrar tekrar teşvik eder. Bu teşvik, hayatın zorluklarıyla başa çıkmamız için bize güç verir. Sabır, zor zamanlarda metanetli ve dirençli kalabilme yeteneğidir. Bu, sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve ruhsal bir dayanıklılığı da içerir. Allah'ın bilgeliğine ve zamanlamasına güvenmek, her zorluğun bir imtihan olduğunu bilmekle ilgilidir. Bu güven bizi daha güçlü ve kararlı kılar. Bir Müslüman, sabır göstererek karakterini güçlendirir ve Allah ile ilişkisini derinleştirir. Bu, manevi bir yolculuktur ve her adımda daha da anlam kazanır. Şükür ise, bize bahşedilen sayısız nimeti fark etmeyi ve takdir etmeyi içerir. Şükretmek, kalbimizi ve ruhumuzu besler. Odağımızı sahip olmadıklarımızdan sahip olduklarımıza kaydırarak bir memnuniyet duygusu besler. Bu memnuniyet hayatımızı daha anlamlı ve tatmin edici kılar. Bir mümin, sabır ve şükrü birleştirerek hayatın iniş çıkışlarında zarafetle yol alabilir. Bu, hayatın her anında bize rehberlik eden bir pusuladır. Bu erdemler sadece iç huzur getirmekle kalmaz. Aynı zamanda bizi Allah'a yaklaştırarak onun sürekli nimetlerini ve rehberliğini sağlar. Bu yakınlık, hayatımızın her anında hissedilir. Sabır ve şükür pratiği yapmak, hayata bakış açımızı değiştirerek bizi daha dirençli, mutlu ve manevi olarak tatmin olmuş hale getirir. Bu pratikler, hayatımızın her anında bize rehberlik eder ve bizi daha iyi bir insan yapar. İslam'da ilim öğrenmek hem dünyevi başarıya hem de manevi gelişime ulaşmak için bir araç olarak büyük önem taşır. İlim, insanın kendini ve Rabbini tanımasına yardımcı olur. Bu nedenle İslam'da ilim öğrenmek sadece bir hak değil, aynı zamanda bir sorumluluktur.
İlim peşinde koşmak bir ibadet olarak kabul edilir ve Kur'an, müminleri sürekli olarak ilim öğrenmeye teşvik eder. Kur'an'da hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayeti ilmin önemini vurgular. İlim, bir Müslümanın inanç ilkelerini anlamasını, doğru ile yanlışı ayırmasını ve İslami öğretilerle uyumlu bilinçli kararlar almasını sağlar. Bu, kişinin hem bu dünyada hem de ahirette başarılı olmasına yardımcı olur. Doğruluk yolunu aydınlatır ve hayatın zorluklarında etkili bir şekilde yol almamızı sağlayacak araçlar sunar. İlim, insanın iç huzurunu bulmasına ve manevi olarak yükselmesine katkıda bulunur. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Savde, ilim öğrenmek her Müslümana farzdır buyurarak ilmin önemini vurgulamıştır. Bu hadis, ilim öğrenmenin her Müslüman için ne kadar önemli olduğunu açıkça ortaya koyar. Bu, ilim edinmenin sadece faydalı değil, aynı zamanda zorunlu olduğunu göstermektedir. İlim, kişinin Allah'a olan bağlılığını artırır ve onun emirlerini daha iyi anlamasına yardımcı olur. İlim, Allah ile daha derin bir bağ kurmamızı sağlar. Bu bağ, kişinin imanını güçlendirir ve manevi hayatını zenginleştirir. Emirlerini anlamamıza ve yarattıklarını takdir etmemize yardımcı olarak artan bir iman ve bağlılığa yol açar. İlim, Allah'ın yarattığı kainatı daha iyi anlamamıza ve ona olan hayranlığımızı artırmamıza vesile olur. İlim arayışı, hayat boyu süren bir çaba olmalıdır. Bu çaba, kişinin sürekli olarak kendini geliştirmesine ve yeni bilgiler edinmesine olanak tanır. Kur'an'ı, hadisi ve diğer İslami ilimleri incelemenin yanı sıra, çevremizdeki dünya hakkında bilgi edinmeyi de içerir. Bu, kişinin hem dini hem de dünyevi bilgilerini artırarak daha bilinçli ve bilgili bir Müslüman olmasına yardımcı olur. Hayat genellikle bir yolculuğa benzetilir. Yine de daha doğru bir benzetme, parmaklarımızın arasından kayıp giden kum gibi amansız zaman akışı olabilir. Her bir kum tanesi geçen bir anı, yolumuzu seçmek, bir fark yaratmak için bir fırsatı temsil eder. Kur'an bize şunu hatırlatır. Asr 103:1-3. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler başka. Bu ayetler, zamanın ne kadar değerli olduğunu vurgular. Geçen her saniye Allah'tan bir fırsat, bir hediyedir. Onu akıllıca harcamayı seçebilir, iyi işler yaparak inancımızı güçlendirebilir, ilim arayarak ahiretimize yatırım yapabiliriz. Ya da onu geçici zevkler sunan ama sonsuz bir değeri olmayan uğraşlarla harcayabiliriz. Bu, bizi her anı değerlendirmeye çağıran düşündürücü bir düşüncedir.
Kur'an, zamanın değerini ancak çok geç olduğunda anlayanların hikayelerini anlatır. Kıyamet günü, günahlarının yükü altında ezilenler bir şans daha dileyecekler. Fatir 35-37. Orada şöyle haykırırlar: Ey Rabbimiz! Bizi buradan çıkar, bir daha asla yapmayız. Fakat yalvarışları sağır kulaklara düşecektir. Tövbe etme, yollarını değiştirme fırsatı kaçmıştır. Hayatlarını boşa harcadıkları için pişmanlık duyarak eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalırlar. Bu hepimiz için güçlü bir hatırlatma görevi görür. Gelmeyebilecek bir yarını beklememeliyiz. Harekete geçme zamanı şimdidir. Her anı değerlendirelim. Onu ibadet, nezaket ve doğruluk için çabalayarak dolduralım. Bu hayattaki seçimlerimizin sonsuzluktaki yerimiz üzerindeki derin etkisini inceleyerek, İslam'ın cennet ve cehennem kavramlarında bir yolculuk yaptık. Kur'an'ın hayal edilemez güzelliği ve mutluluğuyla cennete dair canlı tasvirleri, bizi doğruluğa yönlendiren bir umlak ışığı görevi görür. Tersine, hayal edilemez acılar diyarı olan cehennemin tasviri, bizi Allah'ın yolundan sapmanın sonuçlarını hatırlatan ciddi bir uyarıdır. Bu kavramları anlamak, korku aşılamak için değil, varoluşumuzun gerçek amacını bize fark ettirmek içindir. Biz sadece zamanla yok olan dünyevi zevklerin peşinden koşmak için burada değiliz. Aksine, Allah'a ibadet etmek, kalplerimizde ve eylemlerimizde doğruluk geliştirmek ve O'nun sonsuz cennetinde bir yer kazanmak için çabalamak için buradayız. Seçim sonuç olarak her birimizin elindedir. Sunulan rehberliği görmezden gelmeyi, bu dünyanın geçici dikkat dağıtıcı unsurları tarafından tüketilmeyi ve ihmalimizin sonsuz sonuçlarıyla yüzleşme riskini göze almayı seçebiliriz. Ya da Kur'an'ın bilgeliğini kucaklamayı, yaptığımız her şeyde doğruluk için çabalamayı ve sonsuz barışın, neşenin ve Allah'ın huzurunun beklediği cennette bir yer kazanmayı seçebiliriz. Cennete giden yol zorluklardan yoksun değildir. Denemeler, ayartmalar ve şüphe anları olacaktır. Ama unutmayın ki Allah, sebat edenlerin, dua ederek ona yönelenlerin, rehberliğini ve gücünü arayanların yanındadır. Öyleyse bu yolculuğa kararlı bir kalp ve sarsılmaz bir inançla çıkalım. Sonsuzluktaki yeriniz sizi bekliyor. Akıllıca seçin.